Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Karnemizi aldık ve hediye almaya gideceğiz.
Evet, hadi hediyelerimizi seçelim çünkü hak ettiniz.
Evet. Hmm, nasıl arkadaşlar? Bir deneyeyim ben bunu. Denedim.
Bence değil.
Aynen bence de. Çok kabarık.
Şunu bir dener misin? Evet, onu.
Hoppala.
Ya çok tatlı oldu.
Toprak. Evet, bakın ben de. Evet. Şimdi
Anne şimdi pantolonuna baksana bir.
şunu deneyeyim.
Şunu dene bir de.
Anne pantolonunda
Bak bu çok güzel.
Al.
pantolonuna bir baksana.
Bunu deneyeceğim.
Dur oğlum.
Bu nasıl oldu? Diyebilirim. Aa, ben şunu görmemiştim, bir dakika. Bunu görmemiştim ben.
Tak bakalım.
Babaya. Hadi bir şey. Ben de.
Dur bir tane göstereceğim sana. Kesin bunu çok beğeneceksin. Al bakalım. Bir de bunu dene.
Çok güzel. Deneyeyim.
Oo.
Aynaya da bak.
Toprak sen?
Oo, çok iyi.
Anne bak şimdi han.
Toprak sana da bunu alalım.
Anne yok ben bunu aldım.
Bunu alalım bunu.
Anne o Türkiye'de yasaklanmış.
Evet.
Ne yapmış?
Ya yalan yalan.
Yasaklanmış.
Neden, ne alaka?
Çünkü çünkü bazı çocuklar şöyle koyuyormuş, bir yumruk atıyormuş.
Tamam.
Dokuz sayısı da güzel.
Tamam mıyız?
Tamam evet. Tırnak.
Bir de tırnak tabii. Olmazsa olmazımız.
Evet benim.
Al çantalara da bak biraz.
Evet çantalarım.
Bence de kalmamış ve onun hayalini yaşıyor.
Bak şu.
Rahatsızlığı da var.
Şu bebek için.
Onun büyüğü de var ama.
Anne dur bir dakika, bir koluna bir şey yap.
Var mı? Sen seç ablası bir tane bakalım ona biz.
Aa kolum.
Şunu taksana Duru bir de. Omzuna.
Bak mesela bu onun büyüğü, bu onun büyüğü.
Ya çok tatlı.
Aa bak anne.
Aa evet.
Ha, o aldığı büyüğü.
O.
Bak o, o da çok güzel rengi. Dünyası renkli çünkü.
Duru bunun büyüğünü bulursam ben de alacağım. Tak bakayım şunu omzuna bir.
Bu çocukların rengi.
Anne daha iyi.
O çünkü o.
Ay şu tarafa geç bakayım bir Duru.
Renkli renkli.
Ya evet.
Anne şunu bir al.
Ne o?
Ayna. Bakacağım. Anne güzel oldu. Evet.
Alalım mı bunu da?
Alalım mı sence?
Alalım. Duru.
Efendim.
Aldın yine karne hediyelerini hadi.
Evet.
Hadi. Bir şey söyleyeyim mi? Karne hediyelerini gerçekten hak ettiniz. İkiniz de çok çalıştınız.
Evet.
Derslerinizi dinlediniz, yaptınız.
Evet.
Değil mi Toprak? Kitaplarınızı okudunuz.
Evet.
O yüzden aferin size.
Bir de ar
Ay çok sıcak bugün. Su var mı orada Duru?
yok.
Yok. Hadi gel.
Çantamda su yok.
Aa, erik ağacı varmış burada Duru. Bak. Alalım mı sonra?
Alalım. Sen sana kaldı. Ben çok eğleniyorum.
İstemiyorum.
Toprak hadi değişelim.
Tamam.
Benimki daha iyi ama. Evet, bak. Uy. Ee, nereden tutunacağımı bilemiyorum.
Tutunamazsın öyle. Çok ses çıkartıyor. Bak kedi kedi. Korktu senden Toprak.
Hadi, hadi gidelim.
Hadi çok güzelmiş. Hadi gidelim. Çok sıcak hadi.
Evi kaldı.
Yok.